Aynen, aşırı mutlu oldum. Zeynep hala babamla markete gidiyor. Bu arada günaydın arkadaşlar. Biz şöyle kahvaltımızı hazırlamaya başladık. Ee, bugün köye gideceğiz. Babaannemleri köye, yani babaannemin kendi köyüne bırakacağız. Oradan annemin köyüne geçeceğiz. Oradan da tekrar bizim köy evimize geçeceğiz. Böyle köy gezmesi olacak. İki gün falan köyde kalırız diye düşündük. O yüzden şimdi öyle kahvaltı hazırlıyoruz. Burada da patatesimiz kızarıyor. Şuraya da domates salatalık kestim. Çayımız da demleniyor. Yiyip çıkarız anne herhalde.
Makineye çamaşır atmamın bitmesi lazım.
Hı. Gerçi acelemiz yok ya. Öğlene doğru çıkmış oluruz artık bakalım. Bir yandan da tabii ki her sabah olmazsa olmaz makine dolu, onu da boşaltalım. Böyle temiz kalsın.
Bana da ver biraz.
Gel bakayım gel. Ne aldı deden sana annem?
Buna vermeyelim.
Niye anneciğim?
Temiz, temiz terliği yok mu?
Var baba.
Var mı?
Hı, o işte.
Orada gördü de istedi. Yok şey.
Var evde de getirmedim.
Niye getirmiyor?
Evet, soframızın son hali arkadaşlar. Şimdi kahvaltıya başlıyoruz. Babaannemler bu akşam gidiyorlar demiştim ya.
Hı.
<laughs> Yok, video çekiyorum teyze. Şimdi marketten bir şey alacağız. Teyzem de İstanbul'dan yeni geldiği için evinde doğal olarak bir şey yok. Orada da köyde de market yok yani. Nasıl olsa arabayla gideceğiz diye buradan şimdi böyle market alışverişi yapalım. Onlar gidince orada artık yerleştirir yerler. Arkadaşlar bizim oradaki markette hiç güzel şeyler yoktu. Biz şimdi köye gidiyoruz. Böyle BİM'e geldik. BİM'den alacağız. Patates soğan daha güzel burada. Zeynep halayı da top top aldık. Onu da yer yolda giderken. Domates alacağız. Başka ne alacaksın teyze, ben alayım mı?
Domates.
Başka?
Başka da biber yok herhalde.
Var. Var teyze yukarıda.
Dur. Şunu görünce alayım da.
Tamam. <laughs>
Nerede ablaları anne?
Ne ablası?
Burası neresi?
Köy.
Ama ablalar niye böyle yok?
Ablalar bir yere gitmişler. Yoklarmış. Biz şimdi geldik. Burası Safiye teyzenin evi. Şurası. Babaannemleri buraya bırakacağız. Sonra bir dedeme uğrayacağız. Annem de böğürtlen topladı. Şöyle böğürtlen yiyoruz. Ondan sonra da dediğim gibi kendi köyüme gideceğiz. Şu çiçeğin güzelliğine bakın. Kaktüs daha doğrusu bu. Ben buna bayılıyorum böyle. Görüntüsü falan çok güzel oluyor. Şöyle çiçekleri açmış ama kurumuş onlar. Onları da kopartıyordum şimdi. Bu köyün de bu manzarası çok güzel arkadaşlar. Özellikle evin bir balkonu var. Şurada, yani ev birazcık müsait değil de o yüzden gösteremedim. Balkondan full önünüz bu manzara. Gerçekten insan huzur buluyor yani.
Şöyle zaten fındık ağaçları. Fındık da bizde böyle Ağustos sonu gibi toplanmaya başlıyor. Maşallah bayağı da var bu sene. Şöyle göstereyim. Şöyle bayağı var. Tabii fındık toplanması da bayağı meşakkatli, zor bir süreç. Allah fındıkçıların yardımcısı olsun. Şimdi Özgelerin e, annesinin evinin oraya geldik. Buraya böyle beton döküyorlar. Arka tarafa da halası ev yapacakmış. Aa, dökmüşler bak. Baba bak ne güzel olmuş. Şuraya da ev yeri için beton dökmüşler. Oraya ev yapılacak. Buraya da böyle yol beton döküyorlar. Burası dayımın yeni yaptırdığı ev arkadaşlar. En büyük dayımın. Şöyle daha tabii olmadı. Şurası bir oda. Sanırım burası banyo olur. Sonra burası böyle bir oda. Burada ufak tuvaletleri. Burası da oda ama buranın kocaman bir terası var. Oo. Anne terası harika. Hayır hayır anneciğim. Şurası da galiba salon.
Tamam.
Harika. Bu da kızılcık ağacı arkadaşlar. Bunu yapıyorlar mı anne? Ana, yani değerlendiriyorlar mı?
Değerlendiriyorlar tabii.
Şöyle
Kompostosunu yaparlar, buzluğa atarlar. Gel kızım. Burada ısırganlar ayağını ısıracak bebeğim.
kırmızı kırmızı olmaya başlamış. Ay annem ısırganlar var.
Isırgan, ısırgan, ısırgan.
Dedem yoktu bu arada. Ona kavun almıştık. Kavun getirdi.
Kızım diken var annem, gel yanıma gel.
Ya hiç korkmuyor. Bu nasıl bir çocuk? Oy. Şimdi tekrar aşağıya iniyoruz. Bugün de hava sanki kırk beş derece. O kadar sıcak ki. Bunu aldık. Şimdi köyden şöyle armut topladık. Bu armutlar böyle bizim anne, annemin köyünde meşhurdur. Yani burası yeni adıyla Armutlu Köyü diye geçiyor. Eski adıyla Hemşin Köyü. Böyle birkaç tane topladık. Zeynep hala falan da çok seviyor. Yiye yiye gidiyoruz. Şimdi Çivili Camii'nin oraya geldik. Burada anneannemin mezarı var. Rahmetli anneannemin. Siz de bir, birer Fatiha okursanız çok seviniriz. Ee, bu Çivili Cami, Çivisiz Cami pardon yanlış söyledim. Bu Çivisiz Cami de çok meşhurdur. Ee, tarihi bir e, özelliği var. Tamamen çivisiz yapılmış bir cami. Zaten Akçakoca'ya gezilecek yerler dediğiniz zaman Google'a falan direkt burayı söylerler. Bu da bizim köyümüz, yani daha doğrusu annemin köyünde. Şimdi anneannemi de ziyaret edeceğiz. Oradan da artık gidiyoruz. Bugün hava aşırı derecede sıcak. Şöyle kapıları falan açtık. Allah rahmet eylesin bütün ölmüşlerimize.
Böyle.
Kimle konuşuyorsun anne?
Biberlerimle. Baksana bir bak, biberlerime bakar mısın?
Ay maşallah.
Aşkım ben onları sevmez miyim?
Anne bayağı vermiş maşallah.
Baksana be. Anne çok güzeller.
Aşkım şu arabayı boşaltalım da sonra konuşuruz.
Oh, biberlerimle konuştum
<laughs> Çok sıcak
Hani
aşkım ya.
ama.
ne oldu?
Biberler vermiş buraya, sulama sistemi yaptılar.
Hani, hani ne oldu anne?
Bak orada biberler var. Biberler olmuş anneciğim. Gördün mü? Gelir gelmez babam tabii ki de kahve istedi. Hemen şöyle babam bak kahve yapıyorum. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki buzdolabının yeri şuradaydı. Yani burası buzdolabı bir yeri aslında. Ama buzdolabı buradayken yani buzdolabının açıp kapatması çok zor oluyordu. <laughs> Annem de buzdolabını buraya almış, fırını falan böyle buzdolabının yerine koymuş. Ee, babam falan tabii buna e, isyan etmiş, yapma falan demiş ama bence güzel olmuş. Çünkü böyle kullanımı çok daha kolay. Burada çok zor oluyordu. Şimdi e, zaten detaylı yine size gösteririm. Şu kahve bir, şu kahve bir pişsin. Çevreyi de gösteririm. Annemin biberlerine falan bakarız birazdan. Böyle bahçeyi size göster göster annemin yanına ineyim. Annem bir bağırıyor. Pınar niye video çekmiyorsun? <laughs> Dedim dur anne bekle geliyorum. Şimdi şöyle inelim. Ne göster Neyi göstereceksin anne, merak ettim.
Gel.
Geldim.
Maşallah de ama.
Maşallah diyeyim daha görmeden. Hoppa.
Aşkım bir bakar mısın hayatım? Bir bakar mısın?
Annem köpüş kardeş.
Anne gel köpeğe bakalım.
Evet. Geldim.
Burada var bir tane.
Gel köpeğe bakalım.
Ay merhaba köpüş kardeş.
Hı.
Heh.
Aşkım şurada var bir tane.
Ha, bir tane kopardık yedik ya.
Oo, harbiden maşallah anne.
Maşallah. Gel kopar.
Şeftali.
Ay, gel gel. Gel şey yiyeceğiz.
Annem elleme yine de gel. Şeftali yiyeceğiz.
Gel nektari koparacağız. Şeftali değil, nektari.
Nektar mi?
Gel anneanneciğim.
Ay Zeynep
Hoppa.
En güzelini koparttı.
hala.
En büyüğü hangisi?
Şu.
Ah. Dur dur dur. Dur o değil o değil. O değil. Şunu kopar, tamam mı? Hoppa. <laughs>
Ama o şey... Kopar.
Kıvır.
Ah!
Uuu, çok güzel.
Yesene anneciğim. Anne hepsi toplanır bunların, olmuş hepsi.
Tek tek yiyeceğiz işte kızım. Şeye kalmaz değil mi Şeref çocuklara?
Yok aşkım kalmaz. Kaç tane var senin?
Bir, iki, üç, dört. Dört tane var.
Şurada var bir tane.
beş, altı,
Şurada var bir tane.
iki, dört, beş,
Anne fındıklarımız da maşallah ne kadar çok bu sene.
altı, yedi tane var aşkım.
Evet anne bahçeni bize tanıt.
Ben böyle kız şey kabak aldım hesapta ama böyle bir şey çıktı. Bu da herhalde kızartmalık kabak. Yani şu var ya şu.
Sen normal kabak almıştın.
Onun de onun değişiği herhalde. Bak bak.
Oo. Bakarız anne.
Şunu bir kopartacağım.
Oldu mu ki?
Ya oldu tabii.
Hay maşallah ya. Güzel mücver olur bunun ama. Sert anne.
Değil, baksana yumuşacık. Sert değil. Ondan sonra aslında böyle diye aldım.
Hı.
Bak bu da vermiş. Giderken toplarız bunu.
Hı hı. Toplarız anne yani.
Bu daha küçük. Salatalıklarımı da
Zeynep hala mücver çok seviyor. Mücver yaparız. Hay maşallah.
bak. Bak benim salatalıklarıma bak.
Evet.
Bak.
Siz görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim.
Bak.
Evet.
Üç tane olmuş daha. Daha yeni başladı.
Daha ne olsun anne, işte yavaş yavaş olacak. Ne zaman sulayacaklar, sulayacak burayı? Saati mi var?
Ee, günde bir.
Ha.
Ben de çek.
Biberlere de gidelim. Şöyle basmadan domateslere. Annem diyor ki maşallah desinler. <laughs> Şunlar şöyle kıl biber. Şunlar da normal Charleston biberler. Şöyle geçeyim. Şuna bakın ya, bu bayağı doldurmuş. Anne biberlerim bayağı vermiş ya. Evet. Sen bu sene bol bol biber yersiniz. Şuna bakın. Oh. Anne ben biberleri buzluğa da atıyorum. Küçük küçük doğrayıp. Hiçbir şey olmuyor. İstanbul'a giderken biraz alırım götürürüm ben. Hala güzel mi annem?
Vermedi.
İstesene canım.
Ha?
Ver aşkım. Bir bak.
Deden ısırsın bir kere.
Aşkım tadına bakacağım. Vallahi tadına bak. Zeynep. Bak iki tane vişne vardı, onu da koparttım.
Duruşuna bak bak.
Bak.
<laughs> Üstü hep vişne olmuş baba.
Duruşuna bak.
İnşallah çıkar.
Zeynep Ala, bana bakar mısın Zeynep Ala'cığım?
Yok abi, yok abi.
Bana versene öyle.
Yüzü bile vişne. <laughs> Allah.
Bana versin.
Tam köylü kızı.
<laughs> Vermiyor, görüyor musun?
Vermez. En sevdiği şey
Aşkım şey asalım mı?
Neyi?
nektari. Asalım bence ya. Ben onun hayaliyle geldim.
Sen
Yine koyarız gerisin geri giderken.
Yok canım, ne koyacağız ya? Dursun.
Şimdi Instagram'a sorduk bu kabağı. Çünkü ben Google'dan aradım ama çok doğru düzgün bir şey çıkmadı. Ee, bir tane arkadaşım içi eğer turuncuysa tatlı kabak dedi. İçi normal e, yani kabaklar gibi ise normal kabak gibi oluyormuş. Annem de dedi ki içi turuncu değildir. Çünkü ben de bunu normal kabak diye aldım dedi. E, kara kabak diye geçiyormuş anne. Çok
Bu o değil. Bunu, onu ben biliyorum. Bu o değil. Bak.
normal kabak bu. Tatlı kabak.
Normal kızartmalık kabak var ya.
Evet. Onun e, ama buna da kara kabak diyorlarmış anne.
Beyaz uzun. Onun yuvarlağı bu.
Öyle yazmış herkes. Bayburt'ta falan olurmuş.
Yani bunu şimdi yemeğini yapacağım. Pirinçli.
Evet.
Mücverini yapar, yaparız.
Ben o diye aldım çünkü bunu.
Bir yemeğini yapalım anne. Kötü mü olmuş? Kabuk.
Hayır hayır, kötü olmamış kızım, şeyini alıyorsun işte.
Ee, sen söyle.
Biz kabuğunu soyacağız.
Güzel olursa yarın pikniğe gideceğiz ya. Orada da mücverini yaparız.
Hmm, olur.
Sabah mücver yaparız ha.
Olur olur.
Güzel olur hem. Öğlen de yer Zeynep hala. Şimdi annem bunun pirinçli böyle kabak yemeğini yapacak. İnşallah acı olmaz. Bazen böyle acı oluyor ya böyle.
Yok yok kızım, olmaz. Ben biliyorum.
Bunların bir tane minicik minicik olanları varmış işte böyle e, avuç kadar. Onlarla da kabak dolması çok güzel oluyormuş.
Acaba küçükken mi koparmak lazım?
Girit kabağı. İşte birisi de yazmış ki şeye durmuş bu diye. Tohuma durmuş.
Yok, daha tohuma durmamış.
Hmm.
Ben anlıyorum o kadar canım.
Ya anlarsın canım. Yılların şeyisin sen. Bahçıvanısın. <laughs> Dünden kalan yemeklerimiz vardı. Annem onları getirmiş. Şimdi onları ısıtıyoruz. Karnımız bayağı acıktı. Zeynep hala da birazcık çizgi film açtım. Ee, yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra kabak yemeğini yapacak annem. Acıkırsak akşama onu da yeriz artık. Burada şöyle doğradı. Güzel pirinçli bir kabak yemeği olacak. Bu salıncağımız içerideydi, yani kışın içeriye alıyorlar. Şimdi bunu taktık buraya. Zeynep hala onunla oynuyor. E, dün reçel yaptığımız erikleri de buraya getirdik. Burada komposto yapacağız. Biliyorsunuz bizim burada böyle kuzine sobamız var. Onu yakıyoruz. Üzerinde işte büyük kazanımız var. Onunla pişiriyoruz. Hem dedik komposto yapalım. Güzel olur. Ee, efendim.
Benim büyüklüğümü göster büyüklüğümü.
Senin gösterdim anneciğim. Çok büyüksün. Evet. Aferin sana. Ee, şimdi ben böyle saplarını ayıklıyorum. Sonra güzelce yıkayacağız, kaynatacağız. İşte posalarıyla da marmelat yaparız belki oluyorsa. Şöyle. Burada vakit geçiriyoruz. Ben böyle biraz uyumaya çalıştım. Tam uyuyacaktım. Zeynep Ayla'nın sesinden uyandım. Ha?
Ben mesela.
Çarpabilir bir tanem. Dikkatli ol, tamam mı? Tamam mı annem? Aferin sana. Baba, senin bir de bahçeye sulama sistemi yaptırman <laughs> lazım. Bu ağaçların dibine. Şimdi biz erikleri böyle kabuklarından, işte yapraklarından ayıkladık. Şimdi güzelce bir iki kere yıkayacağız. Ay. Yıkayacağız, süzeceğiz iki üç kere. Ondan sonra da sobanın üstüne koyup pişireceğiz. Evet. Anneciğim öyle ayakların çıplak olmaz bebeğim. Terliklerini giyer misin? Böcekler var ya yerlerde. Hadi.
Sen böyle
Annem biberleri topladı arkadaşlar. Böyle bir leğen biber.
Hmm, aynen yeter.
Çok güzel.
var mı?
Bir de böyle fasulye de topladı. Bu fasulyelerde böyle bir yemeklik kadar var. Bunları da inşallah pişiririz. Şimdi mesela anne bunları topladın ya, kaç gün sonra bir daha verir?
İki gün sonra ufaklar var çünkü onlar büyüyecekler hemen.
Ha, yine bu kadar toplar mısın iki gün sonra?
Dört gün sonra.
Hmm, maşallah.
Aynı aşağı aşağı.
Bir de domatesler çıksa anne.
Hmm.
Annem geçen sene domateslerden konserve bile yapmıştı yani. O kadar vermişti.
Isırıyor mu?
İnşallah bu sene de verir.
Ama büyüdü domateslerim baksana.
Evet, gördüm.
Güzel oldular.
Bu arada kaynamaya başladı mı anne? Kaynamadı mı daha? Ama sanki bir tık hafiften köpürmeye başlamış gibi. Bu da burada pişiyor. Evet arkadaşlar, oldu kompostomuz. Şimdi önce bunu bir süzeceğiz. Burada da böyle şişelerimiz var. Artık yettiği kadar şişelerimizi doldurup kapaklarını kapatacağız. Şimdi biz doldurmaya başladık ama böyle posalı doldurmayacağız normalde. Babaannem istemiş, böyle bana posalı doldurun demiş. O yüzden böyle bir iki tanesini bu şekilde posalı dolduruyoruz.
Rengine bak.
Evet, aşağıda hani yakından çekiyorum ya. Bence yeter anne üç tane ya.
Anne.
Dört yapalım kızım.
Posalı posalı yiyormuş. Aslında çok kabukları çıktı ama.
Öyle seviyormuş.
Aynen. Şimdi biz ee, bunu güzelce süzeceğiz. Süzgeçimiz var. Ondan sonra da yine yerleştireceğiz. Şimdi ben süzdüm birazını. Şimdi annem yine dolduracak. Ama bana bir sürahi lazım. O yüzden böyle annem doldurduktan sonra süzeceğim. Şöyle yapıyoruz. Şurada süzgecimiz var. Bunu süzüyoruz. Efendim. Efendim. İşte terliklerini giymezsen öyle olur bir tane.
Al kızım. Koy buraya yavrum.
Turşan bir tane. Ah! Çilek mi var annem?
Kopar. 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 Bir tane daha var orada. Yıkarız bunu. Al bir tane daha var orada. Al. Kopar. Heh.
<laughs>
Ver. Yıkayacağız onları. Ver yıkayacağız. Dur. Başka. Aa, orada da var. Ah. Orada da var. Bak bak bak. Bak. Al kopar. Kopar. Ah, ver bana. Ver. Dur ellerimizi yıkayacağız. Gel. Başka. Başka bakalım.
Çilek arıyor babamlar. Bu arada şurada da bakın. Şuraya da çilek ektiler. Orada da oluyor. Böyle her yerde bir meyveler var. otuz yedi tane şişe çıktı. Böyle yaptık, ters çevirdik. Üzerlerini güzelce kapattık. Şurada da posaları var. Posaları da iyice süzülsün. Onu da içeriz bugün yarın diye. Oraya ayırdık. Yani toplamda otuz yedi tane çıktı. Artık bol bol içeriz.
Annem şöyle akşam yemeği hazırlıklarına geçmiş arkadaşlar. Biz dışarıdayken benim haberim bile yok. Dedim niye beni çağırmıyorsun? Oh, tarhana çorbası. Burada pilav olmak üzere. Burada da ciğer. Kabağımız da oldu bu arada, pişti.
Çok güzel olmuş biliyor musun?
Anne tadına baktın mı?
Evet.
Ay inşallah Zeynep hala yer ya.
İnşallah.
Dev kabak böyle.
Biraz toz biber koymuşum da biraz acıymış.
Acı mı? Ay o zaman yemez.
Bir daha koymam.
Olsun. Bir şey olmaz.
Gene bak.
Yarın, yarın icra yapacağız yani onu koymayalım.
Tamam.
Çocuk seviyor. Ben yaparım. Zeynep hala'yı banyo yaptırdım arkadaşlar. Yemekte yedik. Size şu ürünü göstereyim. Instagram'da da paylaştım. Yani kırk kırk beş sene önce dedem bu e, kurutma makinesini yurt dışından getirmiş ve hala çalışıyor. Bakar mısınız? Yani asla hiçbir şey olmamış ve hala e, kurutuyor yani. Hala daha <laughs> kullanıyoruz. E, şimdiki ürünler hemen böyle bir iki senede bozulur ya. Eski ürünlere hiçbir şey olmuyor gerçekten. Şimdi Zeynep hala'yı uyutacağım. Çok uykusu geldi. Çok yoruldu. Ondan sonra bir çay içeriz artık. Uykum geldi diyor. Kurban oluyor anneciğini. Arkadaşlar biz şimdi çay keyfi ve maç var. Maç izliyoruz böyle Türkiye milli maçı. Şimdi videoyu kapatayım burada. Umarım beğenmişsinizdir. Çok da telife girmesin. Beğendiyseniz beğeninizi beklerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.